Asitane, İstanbul. O günün Asitanesi ve bugünün İstanbul'u bana hep İslam toplumları arasındaki kavmiyetçilik çekişmelerini hatırlatır. Türklere hepimiz ehli İslam'ız diyecek olsak, öyle ama biz yöneticiyiz, siz tebaasınız diyorlardı. Biz ne zaman biz ve siz diyecek olsak, sizler ihanet edip isyan çıkardınız diye cevap veriyorlardı. Namaz bizim namazımızdı, kitap bizim kitabımızdı. Şehadet kelimesi dinimizin esası, zekat vergimiz, oruç perhizimizdi ve hac bizim memlekete yapılıyordu ama başımızdakiler daha okuduklarının anlamını bile bilmiyorlardı. Bir Arap alemi, doğru dürüst Arapça bilmeyen, herhangi bir fıkıh kitabını okumamış kişinin arkasında saf tutmaya mecbur kalırdı. İşte böyle varlık içinde yokluk, yokluk içinde varlık söz konusuydu. Bizler üstün olduğumuz halde hakir görülürken, hakir görülmesi gerekenler tepemize çıkıyor ve eğer biz onu yabancı dilden bir Kur'an kılsaydık, diyeceklerdi ki, ayetleri tafsilatlı bir şekilde açıklanmalı değil miydi? Araba yabancı dilden kitap olur mu? Fussilet 41-44 diyorlardı. İşte hali pürmelalimiz böyleydi. Ama İstanbul'a diyecek yoktu. Yazı da kışı da bir başkaydı. Bahar geldi mi güzellikten başınız dönerdi. Ne çok dinlence yeri vardı. İstanbul, bütün güzellikleri içinde barındıran, insanın aklını başından alan bir şehir, aynı zamanda hilafet merkeziydi. Orada Türk, Arap, Çerkez, Kürt, Arnavut, Bulgar, Mısırlı, Hintli ne aransa bulunurdu. Herkes kendi kıyafetini giyer, kimse kimseyi ayıplamazdı. İnsan burada dünyanın her yerinden adam bulabilirdi. İnsanlar Abdülhamid'in zalim olduğuna inanıyorlar ama yanlış biliyorlar. Abdülhamid zalim değil, sadece çok dikkatli bir hükümdardı. Tahttan indirildikten sonra anlaşıldı ki Abdülhamid görevi boyunca sadece bir defa idam cezası vermişti. Geri kalan mahkumlar en fazla ömür boyu hapse mahkum edilmişlerdi. İstanbul'dan sürülenler veya İstanbul'a sürgüne gönderilenler Abdülhamid muhalifleriydi. Bunlar hiç tanınmadıkları yerlere gönderiliyorlar ve böylece devlet onların kötülüklerinden ve fitnelerinden korunmuş oluyordu. Bunu herkes biliyordu. Ama Abdülhamid tahttan indirildikten sonra İttihat ve Terakki yönetimince Suriye ve Yemen'de gerçekleştirilen idam cezaları ve sıkı yönetim uygulamalarının yanında Abdülhamid'in işlediği zulümler masum kalır. İstanbul'a vardıktan 15 gün sonra sultanın emriyle Mülazım-ı Sani Saffet el-Avva Efendi bize öğretmen tayin edildi. Harbiye Mektebi'nde şehircilik ve mühendislik bölümünde asistan olan Saffet Efendi 25-30 yaşlarındaydı. Hoca derste yeni bir yöntem uyguluyordu. Arapça konuşmak yasaktı. Derslerimiz Türkçe, coğrafya, matematik, muhtasar Osmanlı ve İslam tarihi, sarf ve Türkçe okumaydı. Son ders yüksek sesle okuma ödeviydi. Kur'an derslerini babamdan alıyorduk. Arapça hocamızsa Halep asıllı Ezher mezunu Şeyh Muhammed Kadip Elban idi. Sonra Hüsnü Hat dersi için bir hoca daha geldi. Adı Mehmet Tevfik Efendi'ydi. 2 yıl sonra da meşhur Türk edebiyatçı Mehmet Arif Paşa bize hoca tayin edildi.
Hocalarımızın en katısı Saffet el-Avva Efendi'ydi. Bize yaptığı hocalık sayesinde terfi edip binbaşı olmuş ve Saffet Bey adını almıştı. Haşimi Krallığı döneminde yine terfi edip Mirliva oldu. Allah hepsinden razı olsun. Bunlar ne güzel hocalardı. Mehmet Tevfik Efendi vefat etti. Şeyh Muhammed Kadip Elban siyasi bir meseleden dolayı suçlandı ve İstanbul'dan ayrılmak zorunda kaldı. Kendisini bir daha göremedik. Arif Paşa'nın annesi babamın süt annesiydi. Bu kadın bizim süt halamız olur. Arif Paşa Müzeler Müdürlüğü'nde görev yaparken terfi etmiş ve başkatipliğe kadar yükselmişti. Gün gelip Hidiv Abbas Hilmi Paşa, Hidivliğin Türkiye temsilciliğinde güvenilir bir adama ihtiyaç duyunca Arif Paşa'yı tavsiye ettim. Arif Paşa divan üyeliğine atandı ve bildiğim kadarıyla Hidiv'in vefatına kadar yanında kaldı. Aramızdaki dostluk ve samimiyeti herkes bilir. İstanbul'da geçirdiğimiz seneler boyunca çok tecrübe kazandık. Hicaz'dan gelen soylularla sık sık toplanırdık, toplantılara Türk seçkinler de katılıyordu. Bir yazın bir de kışın olmak üzere yılda 2 defa İstanbul'a giderdik. İnsan İstanbul'u ne kadar anlatsa da bıkmaz. Özellikle karada ve denizde ava çıkılan mevsimler çok güzeldi. İstanbul'da yaşayanlar bunları bilirler. Sultan yalnızca kendi adamlarına görünürdü. Cuma ve bayramlar dışında saraydan çıkmazdı. Korku ve saygı uyandırır ve bütün ümitler ona bağlıydı. Allah her işi onun yetkisine vermişti. Baba Ali ve hükümet günlük işlerin idaresinden sorumluydu. Daha önemli konularda söz sahibi sultandı. Sultana sebepleri açıklanmadan herhangi bir vilayet, mutasarrıflık, müşirlik, fırka veya liva komutanlığında değişiklik yapılamazdı. Bence Sultan Abdülhamit İslam dünyasının son büyük sultanıydı. Onun tahttan indirilmesinden sonra meydana gelen olaylar Kufe ve Mısırlıların Hazreti Osman'a yaptıklarından sonra meydana gelenlere benzer. Hazreti Osman nasıl fitneyle Müslümanlar arasındaki sınır idiyse, Abdülhamit de bu çağda insanlarla fitne arasında perdeydi. Bu perde yırtılınca fitneler ortaya çıktı. Bütün işleri çekip çeviren ve baki kalan yalnız Yüce Allah'tır. Biz İstanbul'da iken orada bulunan Arap ileri gelenleri arasından şunları hatırlıyorum. Şerif Abdülilah bin Muhammed, 1916'da gerçekleşen ayaklanmayı başlatan Şerifül Hüseyin bin Ali bin Muhammed, Şerif Hayder bin Cabir bin Abdülmuttalip bin Galip, amcası Şerif Ahmet Adnan bin Abdülmuttalip bin Galip, Şerif Cafer bin Cabir bin Abdülmuttalip bin Galip, Zafar Emiri Seyyid Fadıl ve oğulları, Halep Nakib el-Eşrafı Seyyid Muhammed Ebulhüda el-Sayyadi 1849-1909, Medine-i Münevvere'de Sultanın vekili Seyyid Ahmet Esad el-Madeni, Sultan Hazretleri ve çocuklarının mürşidi Şeyh Muhammed Zafir et-Tarabulsi el-Magribi en-Nakşibendi. Sultan bu kişilere hürmet eder ve hatırlarını hoş tutardı. Bunlardan başka zaman zaman İstanbul'a gelip işlerini gördükten sonra geri dönenler de vardı. Ancak yukarıda ismini saydıklarımın İstanbul'dan ayrılıp ülkelerine dönmeleri veya bir başka şehre gitmeleri imkanı yoktu. İstanbul onlar için hürmet gördükleri bir hapishaneydi.
Ayrıca işaret edilmesi gereken bir nokta da sultanın muhaliflerinin veya idaresinden hoşnut olmayanların Avrupa'ya kaçmalarıydı. Avrupa'ya kaçmak bunlar için büyük nimetti. Meşhur tarihçi yani Mizancı Murat Bey'in veya sonradan meclis başkanı olan Ahmet Rıza Bey el-İngilizi'nin Paris'e kaçışında olduğu gibi biri dışarıya kapağı attı mı İstanbul hemen çeşitli söylentilerle sarsılırdı. Duydun mu? Falanca kaçmış. Biliyor musun? Geçen gün kaçan falancanın komşularını sorguya almışlar. Koskoca Sultan Abdülhamit önemli kişilerin kaçmalarından çok rahatsız olurdu. Aslında bu adamlardan korktuğu için değil, insanların merakı yüzünden endişe ederdi. Gerçekte sultan iyi niyetle çalışan biriydi. Eğer hata yaptıysa bunları içtihat hatası olarak değerlendirmek lazımdır.
İstanbul'dan Hicaz'a. Şimdi biraz da İstanbul'dan Hicaz'a dönüşümü anlatayım. Babam Mekke emiri olduktan 2 hafta sonra hazırlıklarını tamamladı ve Hidivlik şirketine bağlı Tanta adlı bir vapurla yola çıktık. İstanbul'dan ayrılacağımız gün babam Sultan Abdülhamit'le 1,5 saat kadar baş başa görüştü. İttihat ve Terakki Cemiyeti, Kanuni Esasi'nin ilanını sağladıktan sonra kendi mensuplarını çeşitli görevlere getirmek için gerekli otoriteyi ele geçirmeye çalışıyordu. Doğal olarak önceden bir takım görevlere gelip bunun faydasını görmeye devam edenler, olup bitenlerden memnun değillerdi. Onlar şöyle düşünüyorlardı. Geleceğimiz hiçbir tecrübesi olmayanların eline geçiyor. Şüphesiz bu alışkın olduğumuz geçmişe göre daha az garantili bir durumdur. Babamın söylediğine göre Sultan Abdülhamit kendisine şendeki kabiliyetlerden faydalanmamı engelleyenlerin Allah müstehakını versin. Şu devleti ele geçiren güruha bir türlü güvenemiyorum deyince babam şöyle cevap vermiş. Zat-ı şahanelerinizin Arap bölgelerinde büyük itibarınız var. Eğer oralara gelirseniz devlet ve saltanat için aradığınız korumayı bulacaksınız. Ne zaman buna ihtiyaç duyarsanız biliniz ki üzerine düşen görevi ilk yapacak Arap ülkesi Hicaz olacaktır. Hazreti Peygamber, Medine onlar için en hayırlısıdır, keşke bilseler buyuruyor. Eğer siz de muhterem ailenizle birlikte oraya gelirseniz, malımız, canımız size feda olacak ve bütün hasiler size boyun eğecektir. Ayrıca orada kimse size erişemeyecektir. Bunları duyan sultanın gözleri yaşarmış ve çok teşekkür ederim, Allah sizden razı olsun ancak bunları düşünmek için henüz erken demiş. Daha sonra babama üstün hizmet ve övünç madalyasını kendi elleriyle takıp uğurlamış. Babamın vapura gelişi hayli gecikti. Tam babam geldiği sırada Sadrazam Kamil Paşa da geldi ve veda ederken babamın eline şöyle bir not tutuşturdu. Mübarek Hicaz bölgesi Yüce Hilafet makamına doğrudan bağlıdır. Şeriflerin yönetimiyle sultan arasında geçerli olan yeni kanuni esasiye göre orada kutsal hakların çiğnenmesine imkan yoktur. Çok kıymetli vazifenizi alışkın olduğunuz eski tarz üzere yerine getirmeye devam ediniz. Allah yardımcınız olsun. Sultanın ve hükümetin sizlere güveni tamdır. Sultanla İttihat ve Terakki yönetimi arasındaki ilk problem böyle çıktı. İttihatçıların eski iddialarını tekrarlamalarına yol açan şeyler böylece Emir Şerif'e ilk defalığına gösterilmiş oluyordu. Dikkatinizi çekerim ki bunlar hilafet merkezinin kuruluş ve yıkılışıyla alakalı şeylerdi.
Sadrazam çıktıktan sonra gece yarısı vapur yola çıktı. Kış fırtınalarının çıkmaya başladığı Kasım ayındaydık. Hava gayet normaldi. Deniz mutedil dalgalıydı. Yanımızda sultanın fermanını götüren Ferik Şakir Paşa vardı. Dahilullah el-Avvacı, Şerif Muhammed Eşşemberi, Mekke Haremi'nin müdürü Hafız Emin Efendi, hocamız Saffet el-Avva Paşa, Emirlik İmamı Muhammed Şakir Efendi ve hizmetçiler vardı. Ertesi gün öğleden sonra Çanakkale Boğazı'nı geçtik. Ege Denizi'ne çıkar çıkmaz başlayan bir fırtınayla deniz dalgalandı. Bu arada sürekli şimşek çakıyor ve yağmur yağıyordu. Gemi dağ gibi dalgaların arasında ilerliyordu. Yanımızdakilerin birçoğu namazını oturarak kılmak zorunda kaldı. İzmir Körfezi'ne varıncaya kadar durum bu şekilde devam etti. Gemi rıhtıma yanaşıp demir atınca İzmir valisi ve komutanı gelip babamı ziyaret ettiler. Ertesi gün yeniden yola çıktık. Bu defa deniz sakin, hava güzeldi. Trablusşam'a varıncaya kadar böyle devam ettik. Orada yeniden rüzgar çıktı ve deniz dalgalandı. Gece boyu süren endişeli bir yolculuktan sonra sağ salim Trablus'a vardık. Bu sırada kulağıma pek hoş Arapça sesler çarpıyor, hurma ağaçlarını ve Arap evlerini görüyordum. Garip bir duygu içimi kaplarken, bunlar senin kavmin ve tanıdıkların diye düşündüm ve gülmekle ağlamak arasında kaldım. 7 saat sonra gemi Beyrut'a hareket etti. Bu arada belediye başkanı ve mutasarrıf babamı ziyaret etmişti. Beyrut'a gece yarısı vardık ve ertesi gün öğleden sonraya kadar orada kaldık. Beyrut şimdiki gibi değildi. O zaman birçok yeri hala doğulu bir şehir görünümünü koruyordu. Öğleden sonra saat 3'te Port Said'e hareket ettik. Bu arada babam Medine'ye 2 telgraf çekmişti. İlki Şeyh Yusuf Huşeyrime'ydi ve Beyrut'a ulaştık, özel işlerimizi sana havale ediyoruz, diyordu. Diğeri Şerif Şehhad'a gönderilmişti ve Beyrut'a ulaştık, şimdi Cidde'ye gidiyoruz. Medine'nin yönetimi size teslim ediyoruz. Harp ve Cüheyne kabilelerinin önde gelenleriyle birlikte Mekke-i Mükerreme'ye geliniz, diyordu. Deniz yine dalgalıydı. Yola çıktığımız sırada garip bir şey oldu. Ben ve kardeşim Zeyd, Şerif Dahilullah el-Avvaci'nin oğluyla geminin kıç tarafındaki kulesine çıkmıştık. Diğer ikisi henüz 8 yaşındaydı. Oradan denize ve Lübnan dağlarına bakarken birden harem müdürü Ahmet bin Muhammed Efendi'nin arkamızda dikildiğini gördüm. Ahmet Efendi iki eliyle çocukları kemerlerinden tutup havaya kaldırdı ve şöyle bağırmaya başladı. Abdullah Efendimiz, bunları denize atsam ne yaparsınız? Ben doğal olarak şaşıp kalmıştım. Sonra birden geminin direğine gözü ilişti. Çocukları bıraktı ve ip merdivine tutunarak direğe tırmanmaya başladı. Bir yandan da Abdullah Efendimiz, ben İsa bin Meryem Hazretlerinin yanına çıkıyorum. Bakın merdivenin başına oturmuş beni çağırıyor, diyordu. Hemen kardeşime ve arkadaşına kaçmalarını işaret ettim. O sırada Ahmet Efendi'nin ayaklarından tutmaya çalışıyordum. Ahmet Efendi hem yukarı bakıyor hem de bırak beni, İsa Efendimiz, söyleyin şuna da beni bıraksın, diyordu. Sonra yine bana döndü ve bak bırakmazsan ayaklarımla dişlerini kırarım, dedi. Tam o sırada Yaver Ahmet Efendi ve 3 denizci yetişti. Hep birlikte Ahmet Efendi'yi güç bela aşağı indirdik. Sonra onu tutup kendisine ve başkalarına zarar vermesin diye ambarlardan birine koydular. Ahmet Efendi daha sonra doktor tarafından muayene edildi ve delirdiği anlaşıldı. Bu olaydan sonra gemi bir süre daha şiddetli fırtına ve dalgalar içinde yol aldı. Port Said'e ancak ikinci gece sabah namazından 3 saat sonra varabildik.
Gemi Port Said'de demir atınca Şeyh Abdullah Banaca Paşa kardeşiyle Ahmet Efendi ile birlikte geldi ancak karantina yüzünden gemiye çıkamadı. Daha sonra rahmetli babam, rahmetli Hidiv Akkancı II ile telgraflaşınca gemi geceleyin Port Said'den Süveyş'e, oradan da doğrudan Cidde'ye hareket etti. 1328 yılı Zilkade ayının ilk haftası Cidde'ye varıp demir attık. İşlemler tamamlanınca gemiye doğru birçok sandal geldi. Yüzlerce Arap eşrafı, şeyhi ve önde geleni gemiye çıkıp sevinç ve hasret gözyaşlarıyla babamı selamlıyorlardı. Muhammed bin Avn ailesinden karşılamaya gelen şerifler Muhsin bin Abdullah bin Muhammed bin Abdullah bin Avn ve kardeşi Abdullah, Cemil bin Nasır bin Ali bin Muhammed ve kardeşleri Abdülmüin ve Zamil'di. Sonra Taif eşrafından Şerif Zeyd bin Fevvaz bin Nasır ve oğlu Abdullah ile yeğeni Şeref, bunun çocukları Hammud, Şakir ve Ali geldi. El-Feur eşrafından Hamza bin Abdullah ve Mestur ile Şerif Fetin bin Muhsin oradaydı. Alimlerin başını ise Mekke-i müftüsü Şeyh Abdullah Seraç çekiyordu. Ayrıca tanımadığım birçok kişi de gelmişti. Her şeyi unuturum ama o gün Birşe kabilesinin reisinin söylediklerini unutamam. Çünkü bu sözleriyle sonra olacakları haber vermişti. Hainleri kov ve barışı getir, ey Mekke kralı ve cümle Arapların sultanı. Kaçanları kov gitsin. Cidde'de 3 gün kaldık. Denizdeyken Cuhle açıklarına geldiğimizde ihrama girmiştik. Emirin kafilesi ikindi namazından sonra Harre'ye doğru hareket etti. Kafile, emirin şanına yakışacak güzellik ve haşemdeydi. Her şey Arap'tı. Develer, atlar, elbiseler, edep, her şey Haşimi Arap'tı. Cidde dışındaki açık araziye çıkınca süvariler ikişerli veya daha kalabalık gruplar halinde atlarına binerek çeşitli gösterilerde bulundular. Kafile Ragame'ye kadar yoluna böyle devam etti. Tihame düzlüğü sınırındaki ilk dağlar burada başlar. Babam burada bineğinden indi ve akşam namazını kıldı. Doğru bir ata biniyordu. Yeniden yola çıkmak istediği zaman Umman develerinden birini emretti. Kendisine garve olan en güzel Umman develerinden birini verdim. Babam ayağını üzengiye koyduğu zaman deveye, "Atalarının yurduna dönüyorsun, farkında mısın?" dedi. Ben de Şerfa adlı uysal ve dişi bir Umman devesine bindim ve yola çıktık. Gevezeliğiyle bilinen Şerif Hamza el-Fiyir benim yanımda gidiyordu. Bana, asayı şuradan tut, yuları şuraya koy, öne doğru eğil ve sağ ayağını ipe dola, sol ayağını ipin üzerinden sal ve deveyi ökçenle dürt gibi kendince gerekli gördüğü şeyler söylemeye başladı. Ama o kadar çok konuşuyordu ki en sonunda dayanamayıp öfkelendim. Daha çocukken Hicaz'dan ayrıldığım ve uzun süre buralarda bulunmadığım için doğal olarak çok iyi bir binici değildim. Şerif lütfedip boş bir vakitlerinde bana binicilik öğretseler pek iyi olur. Aksi takdirde böyle canımı sıkacağınıza yaya yürümeyi tercih ederim, dedim. Böyle olunca herkes Şerif'i suçladı ama ben de söylediklerime pişman oldum. Çünkü Şerif'in yaşı o sırada belki 75'in üstündeydi. O geceyi ne güzel hatırlıyorum. Emir Hazretlerinin önünde Bevardiye denilen zenci bir yaya birliği gidiyordu. Onların önünde dilediğine binmesi için Emir Hazretlerinin emrine amade 6 tane soylu at vardı. Bunların önünde 5 soylu deve gidiyordu. Bu develeri sevk edenler aynı güzellikte develere binmişlerdi. Emirin sağında ve solunda büyük meşaleler taşıyan adamlar vardı. Meşaleler kimi zaman odunla, kimi zaman reçineyle kuvvetlendiriliyordu.
Bir yandan da bekçiler ve süvariler şarkılar söyleyip binekleri coşturuyordu. Soylu kafilemizin etrafı cesur Haşimi oğullarıyla seçkin Rabia ve Mudarlılar tarafından kuşatılmıştı. Bu uğurlu kafile grup saatiyle gece 5'te Harre'ye ulaştı ve kendilerine tahsis edilen mola yerine yerleşti. Haşimilerin o yamaçtaki kamp yeri Merruz Zahran Vadisi'nin incileri gibi görünüyordu. Emir bineğinden inip yemek getirilmesini emretti. Kafiledeki herkese ve Mekke'den karşılamaya gelenlere yetecek kadar yemek hazırlanmıştı. Yemekten hemen sonra yola çıkılması için çağrı yapıldı. İşte bu bana çok zor geldi. Çünkü yorgunluktan iyice bitkin düşmüştüm. Emir Hazretlerine çelik ve boz bir katır getirdim. Avn ailesinin o dönemde en yaşlı üyesi olan Şerif Zeyd bin Fevvaz da onun yanı sıra gidiyordu. Ben de uysal dememe bindim, bir yandan da Şerif Hamza karışmasa diye düşünüyordum. Çok şükür ki hiçbir şey söylemedi. Hudeybiye'yi geçip sabah namazı vakti Bazan'a vardık. Hudeybiye'yi bilmeyen Müslüman Arap yoktur. Sabah namazını Bazan'da kılıp hava aydınlanıncaya kadar dinlendik. Hava aydınlanınca emir bir at istedi ve kendisine Abdurrahman isimli doğru bir at getirildi. Adını Suriyeli Hac emiri Abdurrahman el-Yusuf Paşa'dan alan bu at onun hediyesiydi ve Suriye bölgesinin en iyi atlarından biriydi. Emir binince sanki üstündekini tanımış gibi heybetle yürüyüp kişnemeye başladı. Atın bu halini görünce önce Hişam bin Abdülmelik'in, sonra Zeynel Habidin bin Ali'nin atını yeden kişinin şu sözlerini hatırladım. Hey gözümün önündeki genç deve! Bugün sırtında kim var bildin mi? Bugün sırtında Ali var. İşte sonraki nesiller öncekileri böyle yad eder. Çünkü bunların hepsi aynı soydan gelir. Sonra yola devam ettik ve birden karşımızda Mekke'nin dağlarını gördük. Sevr, Handeme, Hira, sonra Ebu Kubeys ve Kuaykan. Derken kafile Hecele'ye ulaştı. Orada karşılama çadırları kuruldu. Kamp yerinde Mekkeliler, Taifliler ve sonradan aramıza katılan Medineliler vardı. Bunların başında babamın kardeşi Şerif Nasır bin Ali vardı. Mekke emirinin vekili, Hicaz valisi ve komutanı Müşir Kazım Paşa, vilayet heyetiyle Mekke kadısı da geldi. Alimlerden Şeyh Babsil ve Seyyid Abdülkadir Eşşeybi ve oğulları Şeyh Hasan ve Şeyh Abdullah ile isimlerini unuttuğum birkaç kişi daha vardı. Uteybe aşiretlerinin başında Cabir bin Hüleyl Ez-Züeybi Es-Sadi vardı. Bunlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesi Halime binti Ebi Züeyb'in soyundan geliyorlardı. Cabir aynı zamanda Septe aşiretinin reisiydi. Harp aşiretlerinin başında ise İbni Usem vardı. Hüzeyl aşiretleri ve gelmişti. Her aşiretin başında reisi ve önderi bulunuyordu. Selamlaşma faslından sonra babam Mescid-i Haram'a gitti. Tavaf ve sayını yapıp Darul İmaret'e geçti ve ihramdan çıkmadan önce kalabalık bir grupla toplantı yaptı. Öğleden sonraya kadar seçkin yahut sıradan bütün insanlar kendisini selamladı. Bense kendime tahsis edilmiş kısma çekildim. İhramdan çıkıp hamama gittim. Hamamdan sonra o kadar uykum geldi ki Mekke'nin sıcağını aldırmadan uykuya daldım.
Kimse beni uyandırmadığı için o gün öğle yemeğini kaçırdım. Amcam rahmetli Şerif Nasır'ın yakınında kalıyordum. Bilmediklerimi yahut bilmem gereken her şeyi bana o öğretiyordu. O gece, yani uzun bir ayrılıktan sonra Mekke'de geçirdiğimiz ilk gece, hayatımın en mutlu gecesiydi. Çünkü Allah'ın izniyle vatana sağ salim ve şerefle dönmüş dost ve akrabalara kavuşmuştum. Çok garip hisler içindeydim. Özellikle babamın halası Avnoğlu Muhammed'in kızı Şerife Fatıma el-Kübra'nın elini öptüğüm zaman çok duygulandım. Halam Muhammed bin Avn'ın soyundan gelen son kişiydi. Beni alnımdan öptü ve kucakladı. Uzun boylu, açık tenli, uzun ve düz parmaklı, geniş alınlı ve heybetli bir kadındı. Daha sonra da sevgili halam Muhammedoğlu Ali'nin kızı Zeynü Şeref'le görüştüm. Günler birbirini takip ediyordu. Her gün çeşitli bölgelerin ileri gelenleri heyetler halinde gelip babamı selamlıyordu. Burada İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni temsil etmek üzere gelen heyetten de bahsetmem gerekir. Söz konusu heyet, Abdullah Kasım başkanlığında gelip Cidde'de babamı karşıladı. Abdullah Kasım babama şunları söyledi. Kanunu Esasi'ye bağlı olarak memleketi idare edecek olan emiri saygıyla selamlarız. Kendisinin eski tarz yönetim biçimlerini ve Şerif Avnur Refik ve Şerif Ali'nin işlediği zulümleri terk edeceğini umid ediyoruz. Onlar eski istibdat yönetimine bağlı çalışıp sultanı memnun etmek için böyle davranıyorlardı. Bugün yeni emirin yönetimini selamlayan bölge halkı, selamete çıkan yolda bize ışık veren kanunu esasiye bağlı olarak çalışacak ve asrın gereklerini ve teceddüt ruhunu bilerek yapılması icap edeni yapacak umidiyle kendilerini selamlamaktadır. Babam İttihat ve Terakki heyetine şu cevabı verdi. Atalarımın makamına geçerken Şerif Ebu Nümey'in Sultan Selim'e verdiği sözleri verdim. Burası Allah'ın mukaddes beldesidir. Burada emri bil maruf ve nehi anil münkeri emreden Allah'ın şeriatından başka bir şey geçerli değildir. Burada herkesin hakkı korunacaktır. Bu yüzden herkes kendi işine baksın. Memur görevini yerine getirsin, tüccar ticaretle uğraşsın, zanaatkar mesleğine baksın. Dedikodulara kulak asmanız için sizi uyarıyorum. Buralar Allah'ın mukaddes bölgeleridir ve kimseye mülk değildir. Sizin de bahsettiğiniz gibi memleketinde Kanun-ı Esasi'nin uygulanmasını emreden sultan ve aziz ecdadı Haremeyn-i Şerifeyn'e hizmet etmekten gurur duymuştur. Hizmet eden yani hadim, kral olamaz. Burada geçen düstur Allah'ın şeriatı ve peygamberin sünnetidir. Babam bunları söyleyince heyet kemküm ederek huzurdan ayrıldı. İstanbul'a ve cemiyet merkezine hemen şöyle bir mektup yazdılar. Abdülhamit'in buraya gönderdiği adam babalarının tahtına oturdu. Kimseyi umursamadığı gibi Kanun-ı Esasi'yi ve teceddüt fikrini de tanımıyor. Babamla İttihat ve Terakki arasındaki çekişme ise işte böyle başladı. Mekke'de 3 gün kaldıktan sonra Taif'e gidip eski emir Avnoğlu Muhammedoğlu Abdullahoğlu Şerif Ali'yi Mekke'ye getirme emri aldım. Kendisi benim dayım ve babamın amcasının oğluydu. Zilhicce'nin ilk günleri Keri yolu üzerinden Taif'e doğru yola çıktım. Yanımda amcamın oğlu Şerif Cemil bin Nasır ve küçük dayımın oğulları Muhsin bin Muhammed ve Abdullah bin Muhammed vardı. Yol boyunca Mina, Arafat, Vadil Muharrem, Haracil ve Ker'e uğradık. Geceyi Ker'de geçirdik. Burası Kera tepelerinin yamaçlarında bir yerdi. Kera, 1700 metre yüksekliğinde büyük bir dağdı. Sabahleyin katır sırtı yukarı doğru çıkmaya başladık. Yol sürekli sağa sola sapan dar geçitlerle dolu, girintili çıkıntılı bir yoldu. Dağların yüksek, arazinin engebeli ve meyilli olması yüzünden yolun ürkütücü bir görünümü vardı.
3,5 saatlik yolculuktan sonra Masel'e vardık. Masel'de dağdan gelen serin ama çok tatlı bir pınar vardı. Oradan Hüda'ya ulaştık. Burası da dağların tepesindeki bir yaylaydı. Her türlü meyve ağacı ve tatlı sularıyla şirin köyleri vardı. Çok kaliteli bir balın üretildiği Masel ve Hüda yaylası Kureyş ve Nemur kabilelerine aitti. Bunlar dış çevrede yaşayan Kureyşlilerin son çocuklarıydı. Bu yaylanın başındaki tepeye öğleden sonra çıkılacak olursa Cidde ve deniz görülebiliyordu. Hüdalılar bizi çok iyi karşıladı. Köyün reisinin evine misafir olduk. Selamlaşma faslından sonra bize kendilerinin fükükürrik dedikleri ikramı yaptılar. Bu bir kahvaltıydı ve kancalarla taşınıp bir sofranın ortasına konulan kaba ekmekler vardı. Ekmek kapları bir sofra bezine üçer beşer koyuluyordu. Ekmekler getirilirken kenarında bıçak veya mızrak ucuyla açılan deliklerden buharlar tütüyordu. Bir diğeri yağ tulumunu getiriyor, eritilmiş yağı ekmeğin üzerine gezdiriyordu. Sonra süzme bal tulumu geliyor, ekmekle yağın üstüne bal dökülüyordu. Ardından orta boy kaplar içinde beyaz peynirler geliyordu. Bunlar bitince haşlanmış soğuk et ve kaya tuzuyla envai çeşit meyve ikram ediliyordu. Meyveler üzüm ve diğer mevsim meyveleriydi. Kış mevsimi olursa çekirdeksiz razaki üzümü ikram ediyorlardı. İşte bize ikram ettikleri kahvaltı bundan ibaretti. Kahvaltıdan sonra hafif bir kahve içip Habele'ye çıkmayı davet edildik. Habele, Hüda bölgesine nazır bir siyah taşlı dağdı. Dağın tepesine çıkınca batı tarafında üzerinde parıldayan güneşin oynaştığı denizi gördük. Doğu tarafında ise Hadan bölgesi ve Bakkum tepesi vardı. Hazreti Peygamber burası hakkında şöyle buyurmuştur. Kim Hadan'ı görürse Necid'e varmış demektir. Geri dönüş yolunda Şerif Hüseyin bin Zeyd bin Fevvaz'a uğradım. Kendisini ölüm döşeğinde görmek bana çok dokundu. Şerif, Taif'ten Efendimiz'i yani Şerif Hüseyin'i görmek için Cidde'ye gitmek istedim ama hastalığım yüzünden gitmek nasip olmadı. Allah'a şükür sizleri görebildim dedi ve ertesi gün veremden öldü. Aynı gün misafir olduğumuz eve döndük ve öğle yemeğimizi yedik. Yemek için 6 kurban kesilmiş, 3'ü kebap yapılmıştı. Kesilen et közle ısıtılan bir çukura özel bir yöntemle konulup üzeri örtülüp pişene kadar burada tutuluyordu. Piştikten sonra çıkarılıp bir siniye konuluyor, etrafı kahvaltılık ve diğer tatlılarla süsleniyordu. Diğer 3 kurbansa haşlanmış, altına da et suyuyla pişirilmiş pilav döşenmişti. Meyve olarak yine üzüm yedik. Öğle yemeğinden sonra yola çıkıp üzüm çardaklarıyla dolu güzelim bahçeler içinde ilerledik. Yolumuzun üzerindeki dağda servi, ardıç, zeytin, misvak ve akça ağaçları vardı. Derken kızıl topraklı bir geçitten aşağı inmeye başladık. Burada Kureyş'e ait bir köy vardı. Köyde badem, erik, üzüm ve ayva gibi sair Hicaz meyveleri yetiştiriliyordu.
Sonra El-Muharrem Eşşarki Vadisi boyunca uzanan diğer köylere uğradık ve Gamir Dağı'nı sağımıza alıp yukarı doğru tırmanmaya başladık. Yolun sonunda geniş bir plato üzerine yerleşmiş verimli vadisiyle Taif duruyordu. Hemen yanında kırmızı tepeleri ve beyaz evli köyleriyle Vec vardı. Köylerin adı Mesnat, Selame, Karva, İkrimiye, Şihar ve Havaye'ydi. Sonra Emir'in sarayının bulunduğu Şebra'ya geldik. Bizi orada Şerif Ali bin Abdullah adına Şerif Cafer bin Nasır karşıladı.
Geldiğimizde akşam ezanı okunuyordu. Eski emirin Şerif Ali bin Abdullah'ın adamlarıyla birlikte namazı kıldık. Dinlenip elbiselerimizi değiştirdikten sonra eski emir tarafından çağrıldık. Harem dairesinde huzuruna çıkıp selam verdik ve elini öptük. Hafifçe sağa doğru eğilip oturmamız için yer gösterdi. Merhabalaştıktan sonra Efendimiz nasıllar diye sordu. Ben, çok iyiler, size selamı var ve zat halinizi görmek için sabırsızlanıyor. Sizinle Mekke'ye dönmem için beni gönderdi, dedim. İnşallah yarın yola çıkarız, diye cevap verdi. Sonra Cemil, Muhsin ve Abdullah'a dışarı çıkmalarını söyledi ve benimle yalnız konuştu. Bana ne yapacaklar diye soruyordu. Allah'ın izniyle iyilikten başka bir şey değil diye cevap verdim. İstanbul'a gönderilip İttihat ve Terakkici serserilerin elinde önceki vekillerin akıbetine uğramama razı olur musun diye sordu. Böyle bir şey asla olmayacak dedim. Ya ne olacak dedi. Siz nasıl isterseniz öyle olacak. Dilerseniz amcanızın oğluyla anlaşıp memleketinizde kalabilirsiniz. Eğer gitmek isterseniz Mısır'a gidersiniz. İçiniz rahat etmedikçe İstanbul'a gitmezsiniz dedim. Bunu bana garanti eder misin diye sordu. Elinden geleni yaparım diye cevap verdim. Ben senin dayın mı değil miyim dedi. Tabii ki dayımsınız dedim. O halde bana ihanet edilmesine razı olmazsın dedi. Ben kesinlikle razı olmam. Allah şahidim olsun ki eğer isteklerinizi yerine getiremezsem sizi asla yalnız bırakmayacak, her yere sizinle geleceğim. Cevabını verdim. Bunun üzerine gözyaşları içinde şimdi oldu dedi ve beni öptü. Rahmetli dayımın emri üzerine Taif'ten Mekke'ye doğru yola çıktık. Muhterem ailesiyle birlikte bu yolculukta önce Zat-ı Irk'a, sonra Zeyma'ya, sonra da Mekke'ye vardık. Mekke'ye geceleyin girdik. Daha önce dayımın bütün söylediklerini özel bir mektupla babama iletmiştim. Mekke'ye varır varmaz dayım babamla görüşmeye gitti. Babam kendisini kabul salonunun kapısında karşıladı ve selamlaşıp içeri geçtiler. İkisi aynı mindere oturdular ve biz dışarı çıktık. Dayım bir süre sonra izin istedi ve Es-Sebatül Ebyar'daki evine gitti. Dayım gittikten sonra babam beni çağırttı ve dayımda herhangi bir hastalık göremedim dedi. Ben de bedeni değil ruhu hasta diye cevap verdim. Ertesi sabah babam beni çağırttı. Bu arada içeride meclis toplanmıştı. Rahmetli amcam Şerif Nasır ve Taif Emiri Şerif Zeyd bin Fevvaz bin Nasır oturuyordu. Babam, Ali Paşa hakkında ne dersiniz? Burada mı kalsın, İstanbul'a mı gönderelim diye sordu. Şerif Zeyd bin Fevvaz, bizler sizlerden hanginiz atasının yerine geçerse onun hizmetinde oluruz. Yöneticilerimiz hakkında görüş bildirmek gibi bir adetimiz yok. O yüzden beni mazur görünüz. Siz ne yönde görüş bildirirseniz biz onu kabul ederiz, dedi. Bunun üzerine babam rahmetli amcama döndü ve sen ne dersin dedi. Amcam, bence İstanbul'a gönderelim. Çünkü böyle zengin ve varlıklı birinin burada kalması iyi sonuç doğurmaz. Türklerin oyunlarına güven olmaz. Rüşvet sayesinde hiç beklenmedik şeyler yapabilirler, dedi. Sonra babam, bana sen ne dersin diye sordu. Bence ya burada kalması ya da Mısır'a gitmesini istemeliyiz. Mekke'de kalırsa bir tehlike olmaz. Amnür Refik'in emirliği sırasında daha önce görevden alınmış olan Şerif Abdülmuttalip bin Galip buradaki evinde kaldı da ne oldu? Eğer Mısır'a gitmek isterse bu onun için en iyisi olur. Böylece o Türklerin şerrinden emin olurken bizler de amcamın öngördüğü gibi kendisinin Hicaz'dan uzak olduğunu biliriz. Ayrıca eğer İstanbul'a sürülecek olursa kendisiyle gidip her türlü zorluğa birlikte katlanacağımıza söz verdim.
Amcam, "Ne zamandan beri bu işlerde gençlerin görüşü alınıyor oldu?" diye tepki gösterince babam, "Oğlumun görüşleri çok yerinde" diye cevap verdi. Meclis bu şekilde sona ermiş ve dayımın Mısır'a gönderilmesine karar verilmişti. Amcamın bu sonuçtan memnun olmadığı yüzünden anlaşılıyordu. Oysa dayım İstanbul'a gönderilecek olsa belki aşağılamalara maruz kalacak ve malları elinden alınacaktı. Bu tehlikelerden kendini koruyacağı varsayılsa bile babam için sürekli bir tehdit olacaktı. Aynı zamanda kardeşinden sonra tahta çıkmayı umut eden amcamın önünde engel teşkil edecekti. Kitabın devamını dinlemek için kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.